Merhaba arkadaşlar, Çizik CD kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doğancan. Yepyeni bir Don't Starve videosuyla karşınızdayım. Oyunu ben bıraktığımda gece olduğunda bırakmıştım. Oyunu video kaydını bırakmıştım ama arada ufak bir aksaklık oldu. Video çekme programında bir sıkıntı oldu. Onu çözene kadar zaten gündüz oldu. O zamana kadar da biraz takılmak zorunda kaldım. Uğraştım azıcık bir şey ama sonunda hallettim. Ve oyunuma geri döndüm. Buzdolabımda az daha olsa biraz yiyecek var. Üzerimdeki bazı eşyaları bırakmak istiyorum diyeceğim ama henüz şurada yer boşaltabilmiş değilim ya da yeni bir şey yapmam gerekiyor. Sandık yapmam gerekiyor. Evet, bunu bırakabildim. Güzel. Seni şuraya koyacağım. Kaç tane baltam? Baltam hiç yokmuş gerçekten. Evet, yağmur geçmek üzere. Hemen bir köfte daha yapacağım ve etrafı az kolaçan etmeye gideceğim. Malzeme falan toplarım, yiyecek toplarım. Ne bileyim, bayağı bir şey yaparım yani. Hele ki yapmak istediğim en önemli şeylerden bir tanesi gidip domuz kafası avlamak olacak. Çünkü domuz kafası benim çok ihtiyacım var. Belki kendime güzel bir şemsiye yaparım. Islanmaktan koruyabilirim kendimi. Veya gittiğim yerlerde yiyecek bulurum, bilmiyorum. Evet, çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. O yüzden direkt gidip tekneme bineceğim. Bu mu benim teknem, bakayım. Evet, sanırım benim tekne bu. Benim bu tekneyi bir onarmam gerekecek arkadaşlar. Onarmak için de bildiğim çok güzel bir yöntem var. Onu alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, almak istediğim şeyi aldım ve geri döndüm. Gördüğünüz gibi envanterimde bir bot repair kit malzemesi var. Bununla 3 seferlik botlarımızı onarabiliyoruz. Gayet de güzel bir miktarda onarım sağladı. Evet, şu anda gece oluyor. Ben şeyleri nerede bulmuştum acaba diye düşünüyorum. Domuz evlerini nerede bulmuştum? Önce onu, evet, domuz evleri şurada arkadaşlar. 2 tane domuz evi var. Hem oraya gittiğimde belki yiyecek falan bulurum diye biraz envanterimi boşalttım. Yiyecek bulamasam bile yoldaki şu şeyleri toplasam da yeterli olur diye düşünüyorum. Bir sürü deniz anası var etrafta. Umarım bu gece ve yarınki gece hayalet yaratığı gelmez arkadaşlar. Çünkü beni gerçekten çok kötü sıkıntıya sokar diyecektim. Empati yani boş şişe buldum.
Hemen kaçtı ya. Hiç bekletmedi, direkt kaçtı. Evet, şöyle dümdüz ilerlediğim zaman karaya, evet, 20 ıslaklık aldık ve osuruk böcekleri, osuruk kuşları, daha doğrusu balıkları beni göremedi. Artık onları ne sen bilemiyorum çünkü uçuyorlar, hem balıklar hem uçuyorlar. Aslında gerçek hayatta da uçan balık var, ben onu belgeselde görmüştüm. Uçuyor ama nasıl uçuyor? Yüzgeçleri büyük. Böyle çok hızlı yüzüyorlar. Sonra suyun üzerine çıkıp yüzgeçlerini çırpmaya başlıyorlar ve biraz da olsun uzağa gidebiliyorlar. Uçmaktan kastım benim o, yani öyle kuş gibi istedikleri yere uçup gitmiyorlar. Şimdi gece olmadan önce ufak bir odun kesme operasyonu gerçekleştirmek istiyorum. Eğer odun kesmezsem bu oyun burada bitme ihtimali çok yüksektir. Hemen bir adet odun keselim. Ağacımızı keselim ve... Aha, zehirli ağaç. Nasıl öldüreceğim çok iyi biliyorum. Ver gazı. Ve evet, içinden onun zehri çıkmadı. Olsun, böylesi de çok iyi. Bu da yeterli olur yani. En azından şu anlık yağmur yağmıyor arkadaşlar. Bu benim için çok güzel bir şey gerçekten. Gidip domuz evini yıkmak istiyorum. Domuz evini yıkar yıkmaz. Bakalım önce başka domuz evleri var mı? Maalesef arkadaşlar yakında henüz bir domuz evi görebilmiş değilim. Büyük ihtimalle bu adadaki birkaç domuz evlerinden bir tanesi, belki ileride bir iki tane daha bulurum. Belki şu karanlık kısımlarda olabilir. Belli olmaz o konu. Şu domuz evlerin yanına gidip ateşimi yapıştırmak istiyorum. Tam şu noktayı yapıştırsam hiçbir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Evet, şu köftemizi bir mideye gömelim. Şu baltayı şuraya alacağım. Hepsi bir düzen içerisinde olsun istiyorum. Düzen olmazsa kaos olur, sıkıntı olur. Three fight. Zırhım falan yeterli. Gayet güzel zırh canlarım var. O yüzden domuzlarla rahat rahat dövüşebilirim diye düşünüyorum ve domuzlarla dövüşmem bu oyunda daha kolay olacak gibi görünüyor. Çünkü bu oyunun domuz mekanikleri çok garip ve kötü olmuş bence. Çünkü eski Don't Starve oyunundaki domuzlarla dövüştüğümüzde onlar kaçıyordu ve yanımıza geri gelip vurmaya çalışıyordu ki biz onları vurmamız biraz zorlaşıyordu o konuda. Bunlar da kaçıyor ama bunların şöyle bir sıkıntısı var. Bunlar hayvan gibi üzerimize koşuyor. Ondan sonra bir duraksıyor ve bizim onlara vurmamızı bekliyor gibi duraksıyorlar. Ya zaten o arada biz onları vuruyoruz. Ve zaten iş işten geçmiş oluyor artık.
Ha, çok konuştum. Neden konuştum derseniz şu anda hiçbir şey yapmıyorum gerçekten. Böyle aval aval beklemektense konuşmak iyidir. Ay, ay. En azından şu ertesi günde bir yağmur yağmazsa var ya. Adaya biraz turlarım. Belki şu X işaretini açmaya da gidebilirim ha. Şayet yağmur yağmazsa. Aha. El bizim ateşimizi söndürmeye geliyor. Gerçekten çok güzel bir durum bu. Bu arada ben ateş şey yapana kadar ofis koltuğumun, daha doğrusu bunların ismi bilgisayar koltuğu değil, direkt ofis koltuğu diye geçiyor. Malzemesi deri olduğu için sırtımı acayip terletiyor. Ben de onun üzerine bir havlu yerleştirmiştim. Havlu aşağı doğru kaydı, onu düzelttim. Şu bir adet odunumla şunu harlamak istiyorum. Ve sanırım taş kıracağım çünkü elimde çok az miktarda çakıl taşı var. Ama bu kırdığım taştan tabii çakıl taşı çıkmıyor, o da ayrı mesele. Adanın tahminimce şu kısımlarında çok güzel yiyecek vardır diye düşünüyorum ve şu arada kalan kısım çok garip. Oralardan pek uzak durmak istiyorum bayağı bir. Çünkü onlar zehirli gazlar yayıyor ve tekrardan zehir faciası yaşamak istemiyorum oyunda. Beni tekrardan sıkıntıya sokar ve yine oyunun en başına döneriz abi. Şu böğürtlen çalıları bir günde büyümüştür diye düşünüyorum. Neden bir günde büyüyor? Normalde 3-4 günde falan büyüyor. Gece yağmur yağdı. Yağmurdan dolayı bitkiler daha hızlı büyüyor. Ben onu fark ettim. Islandığı zaman daha hızlı büyüyor. Ki gerçek hayatta da böyle zaten. Suladığınız zaman büyümesi hızlanıyor. Evet, şu gübreyi yakabilir miyim diye düşünüyorum. Mecbur yakacağım çünkü çok kurt. Abi. Ya yapma ya. Kurtlar geliyor. I hear puppies. Domuz. Aklıma bir fikir geldi. Domuzlarla dövüştüreceğim. Stay away. Evet, domuzlarla dövüştüreceğim. Gidip bari biraz böğürtlen toplayayım. Tam onların geldiği esnada domuzların yanına kaçacağım ve onları domuzlarla baş başa bırakacağım. Çok güzel bir film senaryosu olur diye düşünüyorum ve böğürtlenlerin büyüdüğü konusunda yanılmışım. Henüz büyümemişler. Tidal Pool. Buradan uzak durmak istiyorum. Aa, şurada bir şey var. Eye shot. Göz vuruşu.
Kurtlar geliyor sanırım. Evet, sesleri bir anlık kesilmişti. Şimdi şu kurdu benimle beraber götüreyim. İki tane oldular. Evet, tamam. Sana, aha, bir tane daha geliyor. Sana yardım olsun diye şuna bir ateş edeyim. Evet. Evet, bir tanesi geberdi. Şunu alayım da ben, onlar yiyor çünkü. Abi al şunu eline ya. Nerede abi? Geberecek lan, geberecek. Evet. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? İşte zeka, işte bunların zeka kapasitesi bu kadar abi. Hayır hayır, sakın onu yeme. Evet, gerçekten bu adaya şey gelmesi çok güzel oldu. Benim de çok hoşuma gitti. Gidip adanın etrafını biraz araştıracağım. Yemek bulacağım diyordum da ben buraya ne için gelmiştim ki? Onu da unuttum. Yani şu şey meselesinden dolayı onu da unuttum. Neyse, madem buradayım az bir şey odun keseyim çünkü elimde hiç odun kalmadı. Evet, bu sefer yılanlar konusunda çok dikkat etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bu yılanlar geçen sefer benim resmen oyunu bitirmişti, oyunu katletmişti. Size öyle söyleyebilirim gerçekten. Yani daha önceki videolarımı izleyenler fark etmiştir, görmüştür. Yılan, evet, işte ben bundan bahsediyordum. Uzaklaş. Evet. Ne oldu abi? Eyvah, kırıldı. Dalımız da yok. Mükemmel. Neyse, ben dal nereden bulabileceğimizi iyi biliyorum. Bakalım haritada dal gözüküyor. İki tane gördüm ileride. Evet, şu iki tane dal şimdilik bize yeterli olacaktır. Daha sonra da artık haritaya dal toplamak için gelirim buraya. Burası gerçekten verimli bir araziymiş. Dur bakalım. Şunu şöyle sağ tık yapalım ki. Bir 3 tane daha toplamak istiyorum. Ne olur ne olmaz. İşimi riske atmayacağım. Ve şimdi gidip oradaki X işaretini açmak istiyorum. Elimde mızrağımı açacağım tabii ki de. Tam son anda bir yılan faciası yaşansın istemiyorum. Ne oldu? Ha, saving all yapıldığı için oyun bir anlık donma yaşandı. Bu adaya geldim ve çok fazla olmasa da az miktarda olsa da birazcık yiyecek bulabildim en azından. Bu da beni şimdilik idare eder götürür bir yere kadar diye düşünüyorum. Ve lafı fazla uzatmadan gideceğim yere gitmek istiyorum.
Abi benim maymun hala burada. Çok sinirim. Hala sinirlendim şu anda. Hala sinirliyim ve gerçekten yine sinirlendim. Ve yılanlar, evet. O abi bu örümceğin şeklini değiştirmişler. Önceden böyle değildi. Neyse ben onlarla uğraşmak istemiyorum. Maymunlar orada takılı dursun. Ben gideceğim yere gazımızı verip gidelim. Şu maymun beni takip etmezse ben çok sevinirim ya. Kesin ama sandığın içinden bir şey çalamaz onlar ya. En azından ben öyle tahmin ediyorum. Tahminlerim o yönde. Evet, çok güzel. Şimdi abi daha çok varmış ya. Süre yeter mi ki, gece olmadan oraya yetişebilir miyim ki diye düşünüyorum. Yetişememe ihtimalim yüksek gibi geldi bana. Evet, bana yetişememe ihtimalim yüksek gibi geldi. Maymunlar hemen koşturmaya başladı ki kendilerine eşya alacaklar ve sanırım örümcekleri kendilerine doğru çektiler. Ufak bir savaş yaşanacak gibi görünüyor. Evet, tahminim doğru çıktı ve süre yetmedi. Yetişemedim oraya. Şuraya bir campfire kurayım bari de elimdeki eşyalarım, yiyeceklerin bir kısmını kızartayım. Hazır elimde kürek varken ve buradayken şu altın çıkaran taşları da kırmak istiyorum. Sanırım bunun altından ateş patlayacak. Patlamadı. Evet, çok güzel. Hem çakıl taşı hem altın elde ettik. Şunu biraz kırmak istiyorum. İçinde altın olmasa da diyecektim. Dalım yeterli olmadığı için. Aa, abi örümcek geldi. Lan ne yapıyorsun? Evet, şununla canımızı bir arttıralım. Ve bunu yerine geri yerleştirelim. Gerçekten bu Spear Gun çok işe yarar arkadaşlar. Oyunda siz de kullanmanızı tavsiye ederim. Ki zaten ben tavsiye etsem de etmesem de siz kullanmak isteyeceksinizdir diye tahmin ediyorum. X işaretine çok da uzakta değilim açıkçası. Şöyle bir şey yapacağım. Kozalakları yakacağım. Ve yakında dal gördüm. O dalı alacağım. Başka dal. Şurada bir tane var. Evet, 3 tane dal elde ettik. Küreğimizi yapalım. Venom Gland. Gerçekten evimde 2 tane oldu ve bu çok güzel bir şey. Çok sevindim. En azından oyunda bir zehir faciasını, hatta 2 zehir faciasını önleyebileceğim. Şimdi arkadaşlar artık bu saatten sonra konuşacak bir şey bulamadım. Arada kalan kısmı biraz keserim. Böylesi daha iyi olur bizim için.
Akıl sağlığım yine düştü ya. Nedir benim bu akıl sağlıklarından çektiğim? Evet, bu seferki hayaleti Spear Gun yani mızrak silahı sayesinde biraz hızlı öldürdüm. İki vuruşta canını bayağı azalttığımı fark ettim ki Spear Gun kırıldıktan sonra 4-5 vuruşta falan hayaleti gebertebildim. Sanırım benim 4-5 vuruşum Spear Gun'ın bir vuruşuna bedelmiş. Ama şöyle bir şey de var, canı çok hızlı bitiyor. Canı gerçekten çok hızlı bitiyor. Evet, bulunduğum arazide bayağı bir altın çıkan taş varmış içinden. Ve arada ufak bir kısım gördüm ve bu kısımdan şu çiçekleri gördüğüm çiçeklerin hepsini toplamak istiyorum abi. Akıl sağlığım arttırılsın ki daha rahat oyun oynayabileyim. En azından şu ilginç hayalet sesleri ortadan kaybolsun. Bir 100'e kadar getirebilirsem. Fark ettiğimde arkamızdaki çalıda yılanlar varmış. Oralara pek yaklaşmak istemiyorum. Evet, şu anlık oyun oynanılabilir düzeye geldi. Önceden de oynanıyordu ama çok fazla ses vardı. Şunları bir mideye gömç tutup gazımızı alalım. Gazı fullleyelim. Ve yolumuza devam edelim. Şu haritadan görebiliyorum. Çok az kaldı gerçekten. Heyecanlandım şu anda. Acaba içinden ne çıkacak? Nerede küreğimiz? 0 küreğimiz ve şu X mark açıyorum. Açtım. Bone şartları alalım ve 3, 2, 1. Taratata. Bu ne lan? Abi pek güzel şey çıkmasa da şu benim işimi bayağı görür. En azından geceleri üşümem. Hala hava sıcaklığı makul durumda. 23 derece gözüküyor. Mod sayesinde bir tane ısı ölçer aleti yapmama gerek kalmaz diye düşünüyorum en azından ama yapacağım. Hepsini yapacağım abi. Onları yapmak için de biraz altına ihtiyacım var. Tabii ki de. Gidip şuradaki içinden altın çıkan taşları da kazalım. Aha, patladı. Bu patlayanları seviyorum ya. Etrafa ateş saçıyor ve bizi ısıtıyorlar.
Ah, oyunda gezecek o kadar çok ada var ki en az 20 tane kadar daha ada vardır diye tahmin ediyorum. Ki var yani o kadar. Yakından sanki bir sinek vızıltı sesleri falan geliyor. Olabilir yani, bataklıkta falan çok görüyorum da burada pek olacağını düşünmemiştim. Çok fazla üzerimde taş olduğunu fark ettim ve evime gitmek istiyorum artık. Evet, tahmin ettiğim gibi. Şu bir iki tane daha altın alayım abi. Evde benim ihtiyacım olur diyecektim ama üzerimde yer kalmamış. Eşya da yapamam artık. Kürek. Evet, gunpowder'lar. Boom paper. Pepper. Acaba bunları nasıl aktif edip patlatabiliriz? Şu şekil bir ilerlemek istiyorum. En azından şu haritanın kapalı kısmını açayım ve şuradan biraz dal alalım. Belki işimize yarar. Abi gördün mü sen olayı ya? Ben ne güzel şey öldürecektim. Domuz öldürecektim. Neyse. Başka zaman aldı kaldı artık. Domuzu öldürürüz. Benim teknem uzaktaymış gerçekten de. Ve açlığım bayağı azaldığını fark ettim. Bir an evvel evime gitmem gerekiyor. Evet, bir an evvel evime gideyim ki köftemi yapayım, biraz rahat rahat durayım evimde. Elimde benim bir adet şemsiye vardı ama sanırım şemsiyemiz rahmete kavuşmuş. Evet, bir adet bundan yapabiliyorum. Şundan yapmak istiyorum aslında ben, bot touch ama bot lantern. Bir şişe ve fire flies, yani ateş böceği gerekiyormuş. Ama şu anlık ateş böceği yapamayacağım. Daha doğrusu, aha, örümcek ağı. Hadi yılanlar, gösterin gücünüzü. Saldırın maymunlara. Evet, örümcekler, maymunlar ve yılanlar. Büyük bir savaş var şu anda orada. Ben o savaşa dahil olmak istemiyorum. Sanırım bu gecemi burada geçireceğim arkadaşlar. İşte abi orada. Bu sefer de tek yakaladım. Tek yakaladım. Seni öldüreceğim. Neredesin lan? O ne abi? Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Şuna bak nasıl koşuyor ya. At gübreyi. Oğlum kaç tane gübre var üstünde?
Aa, bitti. Gübreleri bitti gariban. Ah yazık. Gübren mi bitti senin? Gübresi bitmiş. Yazık vallahi. Ama hiç kusura kalma, seni öldüreceğim. Abi, abi geliyor. Big Coming Song. Abi, tamam. Ben bittim. Bitirecek abi bu beni. Bu beni burada öldürecek. Evet, çok ilginç sesler geliyor. Çok büyük ama çok çok büyük ihtimalle eleman geliyor. Aa. Zehirli ya abi ya. Elimde spear gun'da yak. Ha, hayır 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 ya. Aa, aha geldi. Eyvah abi geldi ya. Kendine doğru çekiyor şu anda bir şeyleri. Aha. Lan lan. Aha, 10 canım gitti. Hayır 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 hayır, çekme beni, sakın çekme, sakın çekme. Hayır hayır, lütfen. Lütfen. Abi beni buracıkta öldürecek bu. Üzerimde ateş yakacak eşya da yok ki. Ama yağmur geçmiş. Eyvah geldi. Hayır yapma. Lan neredesin? Ateş yakmak yer yok. Heh. Yak yak yak. Lan lan lan. Teknem ileride, teknem ileride. Ama gidemiyorum. Hayır hayır, sakın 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 sakın. Abi hayal lan. Ya öldürme beni ya. Abi 21 can. Öleceğim mi? Abi tamam ya, seri bitti. Abi neden hep böyle oluyor? Bunlar hep benim meşale yapmamamdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, artık bir Don't Starve Shipwrecked videosuyla serisini bitirelim.
Artık Shipwrecked videosu çekmeyeceğim. Belki de böyle birkaç ay sonra tekrar başlayabilirim. Bilmiyorum artık, benim şeyime kalmış, durumuma kalmış, yapmak istediğim şeye kalmış. Bundan sonra büyük ihtimal arkadaşlar ya Far Sky ya da This War of Mine diye bir oyun var benim Steam hesabımda. O iki oyundan bir tanesinin videosu yakın zamanda gelebilir. Belki de yarın gelebilir. Yani bu oyundan da artık sıkılmıştım. Kaç gündür artık bu oyunu çekip duruyordum. Yani arkadaşlar artık başka serilere geçme zamanı da gelmişti. Sıkıcılık da bayağı artmıştı. Belki oyunda kendimi geliştiririm. Bu kışı atlatırım. Bir gün oynarım yani. Video çekmeden oynarım. Kışı atlatırım. O zaman belki video kaydını başlatırım ve ileriden devam ederim. Bilmiyorum artık ne yaparım. Neyse arkadaşlar, bir serimizin de artık sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyun serisi videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.